Durdurun durun durun. Ben bir polise çekeyim bakayım bekleyin.
Ha çekersin, bok çekersin. Sen bok çekersin.
Sen bekle. Benim babam polis, haberin var mı?
Sen bok çekersin. Ya biz.
Yalan. Yalan söylüyor. Polis değil.
Siktir böyle. Böyle yalancılar. Böyle yalancılar beni yorumda da linçledi. Annem babam polis, halam avukat diye. Ama ben inanmadım. Niye biliyor musun?
Ne?
Çünkü onlar yalan söylüyor.
Yeniden başla.
Bu kadar çok polis olamaz.
Yeniden. Bu çocuk şu an bizi sosyal medyada çekip atacak mı?
Yine.
Yeniden başla. Aa, çekiyor şu an. Vallahi çekiyor. Gösterebilirim istiyorsan. Ver bak. Bak.
Hadi. Ben de çekiyorum bak.
Şu an bu çocuk bizi sosyal medyada paylaşacakmış. Polise vereceğim ben bunu peki.
Paylaşacağım. Paylaşacağım.
Sen bekle.
Paylaşacağım. Veriyorum. Benim anam askerden geldi.
Evet doğru. Ve komutan.
Ne diyor? Ha?
Vallahi komutan değil.
Evet.
Oğlum siz de çok yalancısınız lan. Ben şu an bunu polise çekip atacağım. Evet bu çocuk. Tam da bu çocuk.
Ne polisi?
Bizi sosyal medyada paylaşacak.
Bu çok kötü
Benim teyzem var.
yorumlar yapıyor.
Evet. Hadi. Bu.
Adam gerçekten çekiyor.
Şimdi ben bunu polise atıyorum.
Bu da, bu da var. Bu da var.
Yeniden başlat.
Çekme.
O telefonu kırarım.
Yeniden başlat.
Yeniden başlat. Tamam.
Agalar gerçekten çekiyor.
Çektim ben yalnız. Bunu da polise göndereceğim şimdi.
Ben de çektim. Ben de paylaşacağım.
Yeniden başlat. Paylaş.
Ben de paylaşacağım.
Paylaşsana, ben de paylaşayım. Kardeşim seni tanıyor.
Sen benim paylaştığımı nereden biliyorsun lan?
Sen Güllü'yü tanıyor musun?
He.
Orasını kalk. Ben bunu şimdi polise vereceğim.
He verirsin, bu verirsin.
Anneme de göstereceğim. Aileme de göstereceğim.
Bana ne?
Süremiyorum.
Hadi oradan lan.
Bekle sen bekle. Arkadaşlarım da şahit olacak.
Ha kesin olur.
Hadi elinde şahit var mı?
Var.
Kim? Telefon. Telefona mı inanacağını sanıyorsun?
Telefon değil. Benim 5 tane köpeğim var. Annem, babam var. Halam var. Babaannem var.
Bizim de var.
Sen bak.
Bizim de var. Benim de dayım var. Kuzenlerim var.
Gülmemekten kendi zor tutuyor çocuk.
Akrabalarım var.
Çocuk gülmemek için kendini zor tutuyor zaten.
Kuzenleri de. Sen anasını siker. Heh. Söyle.
Ay sikerim ben seni, sikerim ben.
Evet arkadaşlar. O bisiklete vurursan seni burada sikerim. Miraç da seni siker. Musab biraz yapamadı. <laughs> Musab ayol seni döveceğim ben. Musab çok korkunç gibi. Bunu da hadi gidelim artık. Şununla ilgilenmeyelim.
Musab.
Biz böyle Musab yumurta kafa.
Sen malsın zaten. Sen daha düşüyorsun bile ya. Daha düzgün yolda yürümeyi bilmiyorsun sen. Gerizekalı ya.
Salaklar. Arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Tövbe.